Merhabalar sevgili Watchlearn kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'le ayrıldığımızdan beri. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Magazin dünyasında yankı uyandıran ilişkileriyle sık sık gündeme gelen Barış Baktaş, uzun süredir sessizliğini koruyordu. Ancak son günlerde duygusal ve yürek burkan açıklamalarıyla bir kez daha ilgi odağı oldu. Ünlü oyuncu Yağmur Yüksel'den ayrıldıktan sonra yaşadığı duygusal süreci ve hayatında nelerin değiştiğini açık yüreklilikle dile getirdi. Bir dizi setinde başlayan ve ekranların en çok konuşulan aşk hikayelerinden biri haline gelen bu ilişki, ne yazık ki beklenmedik bir şekilde sona erdi. Barış Baktaş, ayrılığın ardından ilk kez açıkça konuştu. Barış Baktaş'ın açıklamaları magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Konuşmasına, "Yağmur Yüksel'le ayrılığımızdan beri içimde bitmeyen bir sessizlik var," diyerek başlayan oyuncu, ilişkinin kendisinde derin izler bıraktığını belirtti. İlişkinin bitmesinin ardından sadece duygusal değil, profesyonel anlamda da durgunluk yaşadığını belirten Baktaş, yaşadığı içsel çalkantıyı, "Sanki içimde bir boşluk var. Her şey aynı gibi görünse de hiçbir şey eskisi gibi değil," sözleriyle anlattı. Bu dönemde çok sayıda teklif almasına rağmen projelere evet demekte zorlandığını belirten oyuncu, "Eskiden sahneye çıktığımda heyecanlanıyordum. Şimdi o heyecanı yeniden bulmam biraz zaman aldı," diyerek ayrılıkla birlikte sanatına bakış açısının bile değiştiğini ima etti. Baktaş'ın açıklamalarındaki en dikkat çekici detaylardan biri de Yağmur Yüksel'e ilişkin kalbinde hala açık bir kapının olmasıydı. Unutulması imkansız aşklar vardır. Unutmak, silmek, devam etmek. Bunlar sadece kelimeler. Gerçekte bazı duygular yerleşir ve kalır. Kalbimde her zaman güzel bir iz olarak kalacak, dedi ve sözlerine duygusal bir boyut kattı. Barış Baktaş'ın sözlerinin satır aralarındaki duygular, pişmanlık mı yoksa özlem mi olduğunu açıkça ortaya koyarken, ilişkilerinin neden bittiğine dair net bir açıklama yapılmadı. Özellikle, keşke bazı şeylerin daha önce farkına varsaydım Bazen insanın kaybettiklerinin farkına varması için çok geç oluyor, sözleri. Ayrılık sonrası yaşanan içsel sorgulamayı gözler önüne seriyor. Barış Baktaş'ın açıklamalarının ardından sosyal medya adeta ikiye bölündü. Bazı hayranlar oyuncunun yürekten konuşmasını takdir ederken, bazı takipçiler ise bu sözlerin bir geri dönüş sinyali olup olmadığını tartışmaya başladı. Bu açıklamaların ardından Yağmur Yüksel'in çevresinden gelen yorumlara bazı dergi sayfaları bile dikkat çekti. Zaman her yarayı iyileştirir ama bazı yaralar zamanla değil, insanlarla iyileşir şeklindeki mesajlar Barış'ın sözlerine gönderme olarak yorumlandı. Ayrılığın ardından kendini izole eden Barış Baktaş, son haftalarda yeniden projelere odaklanmaya başladı. Ancak tüm gözler özel.